İlk günü vlog başlasın. Ay geç abi geç. Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Acelemiz var. Çünkü sınıf başladı. Ya video boş ver hadi gel. Ya bir dakika ya. Ya biz niye aynı sınıftayız abi? Sen benden 11. sınıftaydın. Evet ama neyse boş ver gel. Allah. Hocam biz geldik. Evet evet. Geçin çocuklar geçin, affediyorum. Ama bu seferlik, tamam mı? Çünkü okulun ilk günü. Hadi oturun. Ay ay ay. Bro yanına oturabilirim. Otur bro. Rica. Ay teşekkür. <laughs> Rica ederim rica. Ben nereye otursam şimdi? Sadece bir tane yer var. O da benim yerim. Gel. Mecbursun. İyi tamam. Şşt, kız. Bu en zorba çocuk. Ne? Zil çaldı çocuklar. Çıkabilirsiniz. Şşt, dur bakayım. Ne oldu? Ne yapıyor lan bu çocuk buna? Ne var ya? Benle bir gelsene güzellik. Ne diyor lan bu? Görürsün lan sen. Ben hiçbir yere gelmiyorum. Gider misin artık ya? Ben gelmeyeceğim dedim ya. Ama önemli bir şey yani, gelmen gerek. Ya kanka ya. Gitme bence. Çok zorlu bir çocuk. Ben senin eski arkadaşım. Biz de zaten bu sınıfa yeni geçtik arkadaşlar, tanımayabiliriz. Ama kanka ben korkuyorum. Mecbur gitmem gerek. Tehdit altında yakalanmış. Kimmiş lan benim kardeşime böyle diyecek. Hop. Ne oluyor oğlum, kavga mı var? Çekilin çekilin. Hoca bir dur bakayım. Dur lan, ne kavgası bu? <laughs> Ya hoca senden mi korkacağım ya? <laughs> Bana bak oğlum sen. Müdüre mi gitmek istiyorsun? Disiplinle mi kalmak istiyorsun lan bu gece? Galayım hoca. Ama yanında şu fıstık da olsun. Oğlum bana bak. Yemin ederim seni birinci sınıfa koyacağız. Tamam hoca tamam. Oo, yemedik ya. Neyse çocuklar oturun. Özür dilerim abi. Seni bu sıkıntıya sokmak istememiştim. Bir şey olmaz kardeşim, otur. Of ya. Hocam başka yer yok mu? Kardeşimi başka yere oturduralım. Yok oğlum maalesef yok. Olsa zaten ben de çekerdim ama. İstersen değişebiliriz ya. Kim ister bunun yanına oturmak? İstemiyoruz. Uf, neyse. Kızım idare et artık. Yakında çıkar. Yıllar sonra. Abi neden hala aynı formaları giyiyoruz? Hoca bize kendisi seçmiş. Bu yüzden. Yıllardır dersteyiz ve çok iyi birisi bence hocam. Ya evet. Çocuklar nerede kaldılar ya bunlar? Bilmiyorum ki hocam. Gel gel. Hocam bugün de geç kaldık. Oturalım be, gözünü seveyim. Bu son, tamam mı? Kaç gündür okula geç geliyorsunuz saymıyorum. Daha 2 gün oldu artık. Bir daha olmasın. Tamam hocam. Tamamdır hocam. Ne haber bro? İyiyim lan.
Ne haber oğlum? Kaç gündür görüşmüyoruz. İyiyim valla. Ne demezsin. <laughs> Ben de iyi, ben de. Ben de geçeyim hocam. Selam, ben Rita. 17 yaşındayım. 11. sınıfım. Yıllar sonra abimle zorba çocuk, yani Berkecan arkadaş oldular. Ama benim Berkecan'a karşı biraz hoşlantılarım var. Neyse, biz konuya geçelim. Ders biter. Çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Artık eve gidiyoruz. Tamam hocam. Sana bir söz söyleyeceğim. Çıkışta. Zaten çıkıyoruz da gel. Abi, Berkecan bana söz diyecekmiş. Ben çıkışa gidiyorum. Tamam kardeşim, git. İzin veriyorum. Teşekkür ederim. Oturayım mı? Otur. Nasıl söylesem? Yoksa söyleyeceğim söz mü? Aslında evet. Düşündüğüm söz mü? Evet.